Evet, merhabalar. Metin 2'nin yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. En son maymun zindanında kalmıştık biliyorsunuz. Maymun zindanında at madalyonu düşürememiştik. O benim çok içimde kalmıştır. Ama benim söylediğim bir şey var bu videolarda. Her ne olursa olsun abi, her videoda farklı şeyler izletmeyi düşünüyorum size. O videonun konsepti madalyondu. Bu videonun konsepti kasılmak olur büyük bir ihtimalle. Bizim yıllar önce yaptığımız bir yöntem vardır. Eğer uçsuz bucaksız bir zindanda kaybolduysanız böyle kasıtlı olarak kendinizi öldürüyorsunuz ve şehirde yeniden başlıyorsunuz. Sonra doğrudan bizi çıkış kapısına götürüyor. Bu muhteşem bir özellik ya. Ama mor pot gitti. O kadar harcamıştık lan. Bak birazcık içim acıdı. Vahşi yüzbaşı.
Benim potlarım. Allah'ım gitme. Vahşi.
Mavi pot. Onu ben keseceğim. Onu ben keseceğim. Nerede? Bunu dolunay çıkıyordu, düşüyordu değil mi? Gel lan buraya. Yeşil var mı yeşil? Yeşil istiyorum. Yeşil yok. Yeşil yok. Ay heyecanlandım. Vahşi uzmandan mı düşüyordu yoksa dolu ya, hatırlamıyorum. Bunda da bir şey düşüyordu hatırlıyorum. Vur lan giyotinle. Affetmem. Allah'ım. Yine hızlı vuruyor. Hadi keseriz. Kesemeyiz. Giyotine nasıl keseceksin? Ama şey vuruyor böyle. Hafif. Yabani okçu. Burada ne arıyor yabani okçu? Bak boss olduğu için herhalde. Abi birileri var. Bot var orada galiba. Otomatik kasılıyor. Hile var. Allah'ım. Kendime çekeyim biraz, görmesin. Gel buraya. Buraya gel. Görmesin o varoş. Oha canı. <gasps> Canı çok yükseldi. İşte Metin 2 oynuyoruz. O öldüm. Galiba öldüm abi. Yabani okçuyu mu? Gerçi ölüyor şimdi ya. Ölmeyeceğim. Ben ölmem. Ben güçlüyüm abi. Ölmüyorum. Yabani öldü, ben ölmeyeceğim. Abi hile var. Benim slotuma da vuracak. Boss bu boss. Oh, kesemiyoruz. Kesemiyoruz. Canı çok yükseliyor. Güçlü bir şey de yok değil mi? Ben kaçırayım şunu da kesmesinler. Abi bunlar ne her... Gelme. Gelme, benim bu. Şu güçlü kılıçla vursak. Oğlum Allah envanterde yok mu? Bak şansımı sikeyim ya. Bak ihtiyacım olduğu zaman olmaz. Anasını satayım. Hep böyle olur ya. Ama ben kaşındım. Ben kaşındım. Ben.
Yani paşa paşa bununla uğraşacağız.
Giyotinle bile 500-600 geçiyorduk. Bununla 1-1 geçiririz diye düşünüyorum da. Şu an tek umudum kesilmemesi. Evet, buradan gidiyorduk. İleride şurada bir yerde olması gerekiyordu. Aynen öyle. Allah'ım şükürler olsun.
Yedim oğlum seni, yedim. 42 level'mış. Kıçımın level'ı, gel buraya. Gel ulan buraya. Bak bir şey düşmezse var ya çok kötü söverim bak. Mal gibi gittim. Kılıcın süresinin bitmediğini düşünmeden depoya gittim. Sanki kılıcı oraya koymuşum gibi abuk sabuk işler yaşadım. Bak beni sinirlendirmeyin. Vahşi. Canı yükselecek, canı yükselecek. Vur şunu. Uf, çok sağlam geçiriyor. Sıkıntı yok, öldürdüm. Çok yavaş vuruyor bu ya. Skill'ler dolmuyor. Dol, dol, dol. Skill dol. Dol abi. Dol. Öldüm. Öldüm, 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 öldüm. Bunun zorluğu burada çıkıyor işte kardeş. Çok sağlam geçiriyor. Bak canı doldu yine ağzına. Pot da içmiyor. Niye içmiyorsun amına koyayım? İç ulan iç. Potları boştan tutuyorum envanterde. Hava kalıcı söndü. Hava kalıcı söndü. Hadi hadi hadi. Hamle çok geç doluyor. Hadi hadi öldürdük öldürdük öldürdük. Vur vur vur, vurabildiğini vur. Evet, delici de vuruyoruz. Hadi hadi bir şey düşecek. Dolunay dolunay. Bak yine canı doldu. Amına. Ha vur hadi, vur vur vur. Öldü. Ölmüyor. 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 Ne düştü? Bu kadar mı düştü? Bunlar mı düştü sadece? Kar Kron Dranokis mi? Oğlum internet yavaş. Hoca mı? Efendim. Efendim hocası. Neyse. Bu ne kardeş? Aa şey. Pet. Abi hiçbir şey anlamadım. Ya ben bunun için bu kadar çileyi çektim ya. Potları aldım mı? Potları bırakmayız da. Ama bu hoş olmadı ya şimdi. Ben ne umutlarla gelmiştim ya. Bu ne lan? Bu ne arıyor burada? Aa, bu oyun iyice... Ne olmuş da bu oyuna böyle? Abi güçlü buz cadısının Bakra'da ne işi var? Eklim bende bu ya. Takılıyorum hocam, bana saldıracak. Ama adam hileyle vuruyor. Adam paslı bıçak bırakmış ya, çıldıracağım. Ver ulan.
Nasıl bırakırsınız siz? Yok abi valla. Önceden mesela yere bu kadar item de düşmüyordu abi. Hani botları falan oluyordu ama o itemleri düşüremiyorlardı. Şimdi bakın item düşme oranı da bence artmış. Hani yerden çok kolay bulabiliyorsunuz. Şu ana kadar ilk seviye artı basma itemlerini yerden bulduk sayılır. Şunları falan mesela çiledir. Baksana 16 tane çile var anasını satayım. Oğlum oyun bug'a mı girmiş? Karanlık metinin simgesine bak. Ve bu metinler niye benim karşıma çıkmıyor? Niye hep bunların karşısına çıkıyor? Gerçi biz de boss kestik ama bunlar şey galiba. Oo, gerçekmiş, tamam. Benim internetim yavaş arkadaşlar. Bir potu yarım saatte basıyor. Hep siz mi keseceksiniz? Amına koyayım. Gel lan buraya. Okey, okey. Ay çok yavaş vuruyor bu ya. Öldüm. O da ölecek şimdi. Bak niye ölmüyor biliyor musun? Bineğin üstünde çünkü. Karörtü miğfer. Çöpçüye devam yani. Aldı lan. <laughs> Çöpçülükte sınır pası. <gasps> Slotlara bak. Slotlara bak. Slotlara bak. Şa. Bambu ok niye alıyorsun? Paslı bıçağı al. Heh. Ver şunu. Saman. Acemiyatımızı besleriz. Ver. Bunların hepsi işe yarıyor. Sanki bunları biri toplamış da ölmüş gibi. Abi hile var bunlarda ya. Grup kurun da beni de alın bari. Grubunu al beni. Reddetti piç. O kadar hile açıyorsunuz amına koyayım. Bak şu an videodayım. Ban attırsam atarım size. Gerçi Gameforge siklemez büyük bir ihtimalle de. Neyse ben de çöpçü. Ejderha taşı parçası düştü. <laughs> Değerli taş parçası düşerse o benimdir. <laughs> Şaka maka slot kesmemiz lazım arkadaşlar. Level'ımız yükselmiyor. Arkadaşımız ne diyor bakalım. TS mi? TS kaç yıl oldu lan kullanmayalı benim? Çok oldu yani. Aga hiç böyle namusuyla kasılan biri yok mu şurada grup? Eskisi bir grup kuralım ya hadi. Kırık zırh parçası. Bu da bir işe yarıyordu. Al abi al, çöpçü gibi her şeyi aldık zaten aldığımız kadar. Çok fazla eşya taşıyorsun. Taşırsın tabii. Depoyu da bilmiyoruz. Ne bok yiyeceğiz? Arkadaşlar envantere eşya alamıyoruz. Ne yapacağız? Bakın ne yapalım biliyor musunuz? Sıkıcı olacak biliyorum ama şu zırhları falan ben satayım abi. Ne yapacağım bunları? Götüme mi sokacağım? Şu itemleri satmadan envanterden çıkartmam çok zor. Çünkü deponun şifresini bilmiyorum, şaka gibi. Hayır sen niye şifreyi değiştirsin? Niye 000'da bırakmazsın ya? Ben ona kıl oldum ya. Kendime kıl oluyorum ya. Yok böyle bir şey. Paslı bıçak, her yer pas. Adamlar düşürüyor alma. Demek ki bir anlamı yok artık. Abanos kolye. Küpe olması. Küpe olsaydı güzeldi. Yanglar ne kadar?
48, 112 yok. 11M'den sonra bunlar bana gerçekçi gelmiyor abi. Ben nereden gidiyorum? Buradan gitmem lazım. Kafam karıştı. Şu envanteri arkadaşlar biraz düzeltelim. Sonra takılacağız. Ya videonun süresinde fazla uzun olmasını istemiyorum. Ya önceden ne güzel böyle gruplar falan kurardık ya. O tadı vermiyor artık. Adam baksana grubu reddediyor. Önceden olsaydık alırdı bence grup. Şu haritayı kapatalım. Mistik sat. Ne yapacağım bunları? Bora plaka zırh. Bunu ne yapacağım? Yani ben ne yapayım abi like silahlarını ya. Bu zırhlarını. Gümüş kılıç. Buna basarız belki, kalsın. Ve şunu da hemen aradan çıkartalım. Bu ne abi? Bilgelik mücevheri. Bu ne? Alev taşı. Bunu satmak istemiyorum. Belki kullanırız abi. Hoş hiç sanmıyorum gerçi o kadar level kasacağımızı ama. <laughs> Samanımız var iki tane. Şu ne alaka ya? Bu ne lan? Abuk subuk şeyler var ya. Hiç yeni şeyler var ve ben bilmiyorum, şaka gibi. Bu kadarcık mı yani? Havuç. Bu ne arıyor burada? <laughs> Keşiş şapkası diyor ya. 7 tane paslı bıçak olmuş lan. Adamlar sıçıyormuş gibi buraya bırakıyor. Yani günlük falan. Kılıç darbesi beceri kitabı. Tecrübe yüzüğü var. <laughs> Nereden geldi lan bu bana? Tecrübe yüzüğü tecrübe arttırıyor değil mi? Arkadaşlar kullanalım, mezara mı götüreceğiz? Siz söyleyin. 22 level oldum, şunu basalım. Hatta bak ne yapalım biliyor musun? Artı basalım lan. Artı 5 yapsak iyidir. Artı 5 değil mi? Hadi bunu da artı 5 yapalım. Ama içimden bir ses demircinin yakacakmış gibi hissediyorum. Ne diyorsunuz siz? Bunu satmak istemiyorum. Abi 70 level bir de beceri hasarı, ortalama zarar gibi şeyler getirebiliyorsunuz ya. Buna kıyamayacağım, tamam. Hadi bakalım ya. Kolye de var. Bunu basmışız zaten. Ha, level bekliyormuşuz, tamam. Buna da basalım, combo olsun. Yakma sıçarım demirci bak. Çok kötü söverim yani bak. Şu sinirim stresimin arasında. Bak vahşi yüzbaşıdan bir şey çıkmadı zaten. Artı 5 yap. Beni sinirlendirme. Evet çok güzel uslu uslu geçiriyorsun. Bu kadar ya, bu kadar ya, tamam. Bak artı 6'ya vurdum yakıyor abi. Hangi kolye hangi bilezik olursa olsun. O yüzden bunun tadına bırakıyorum. Bak ne güzel artı 5 combo yaptılar bunlar. Mıstık bak tecrübe yüzüğünü açacağız. Şimdi krallar gibi kasılacağız. Şu aptal maviyi de içeceğim ben. Şunlar da israf, bunlar niye duruyor? Bu eşyayı düşüremem. Ama içmesini bilirim ben. İçmesini bilirim ama.
Şöyle yapalım. Oyun seçenekleri diyelim. Şu an çok abuk subuk şeyler yapmaya başladım ama serbest alma vardı burada. Nerede o serbest? Serbest mod neredeydi lan? Burada şey vardı. Oyun. Serbest. Heh. Şöyle yaparım lan. Bak al. Nasıl bitiririm oğlum bak al. Ne oldu? Bitti değil mi? Bitti. Pok gibi kaldım burada. Pok gibi. Başka var mı öyle? Şu var. Ona kıyamadım niyeyse. Tamam. Şimdi serbestten çıkartalım. Ne olur ne olmaz değil mi? Yeter. Bokunu çıkartmayalım. Çünkü ne yapıyoruz biz? Arkadaşça olmaya çalışıyoruz. Sıralamamız 500'e gelmiş. Bir 500 daha kasarsak eder size 1000 ve gelsin arkadaşça statüsü. Yalnız şöyle bir şey var abi. CH1'i botlar bayağı bir kaplamış. Değerli taş parçası mı düştü? Bir şey düştü orada. Bak onları hemen alıyor. Değerli şeyleri alıyorlar ama pasta bıçağı geldi mi almıyorlar. Halbuki pasta bıçak da bence artı basmak için çok ideal bir şey yani. Yani önceden bulamıyorduk oğlum, biz bunları bulamıyorduk. Siz buldukça buluyorsunuz. Böyle olmaz, böyle oyun olmaz. Al ulan şunları, çöpçülük. Şunları alın da öyle çıkayım bari. Evet, kasılabileceğim bir CH'ye gitmem gerekiyor. İnternet de yavaş biraz. Komple gitsin de kurtulalım anasını satayım. <laughs> Baksana serverlar yarım saatte zor geliyor. Bu oyunun kendisi de böyle gerçi de. <sighs> CH1 dolmuş. Ben CH6'ya gireyim ya. Az kişi vardır muhtemelen. Evet. Oyun süremiz yazıyor mu? 8 saatte oynamışız daha. 8 saatte 20 level. Çok yaratıcı. Yani 8 saatte millet 50-60 level oluyor amına koyayım. Bilgisayarın başından kalkmazsa. Hayda. Bak şimdi işte kızmaya başlıyorum. Şu ne? Buna basabiliyor muyuz? 29 level'da basılıyormuş. Her yerde hile var kardeşim. Ne yapacağız bu oyunu biz? Bak şimdi olmadı. Bir de CH kaçı deneyelim? CH6 bu. CH5'i deneyelim. Hadi. Maşallah bugün girer herhalde. CH5 diyelim. Hepsi kalabalık lan. Prime time'da olduğum için mi acaba? Hadi bakalım. Ananın amı yani. Yıpranmış siyah üniforma var. Adam bırakmış burada. O kadar şey item bulduk, ayı safrası yok. Belki birinci köyde vardı da kim bulacak şimdi onu? Biz kazımamız lazım. Ya bunlar mı kaldı bana? Aa, bunlar kasmıyor ya. İleri gitmemiz lazım. Oo, her yer hile kaynıyor lan. Her yer hile kaynıyor arkadaşlar. Kasılamayacağız gibi. Ne diyorsunuz? Bu kırmızı potlar ne arıyor burada? Şunu kullanalım ya. Bitsin şunlar. Arkadaşlar ben şu an zevk almıyorum. Zevkim gitti ya benim. Niye öyle oldu?
Yavaşlattık giyotinim benim. Bir CH daha deneyelim şansımızı. Eğer CH4'te de bu tarz şeyler varsa hepsinde vardır abi. Çünkü bütün serverlar kalabalık gösteriyordu. Gördünüz yani. Ya niye çıkışımı iptal ediyorsun? Belki fantezi için yapıyorum bunu. <laughs> Allah'ım ya, şu oyunun bu huyunu sevmiyorum bu arada. Askeri tırmık, vay be. Ne günlerdi. Saman vardı orada. <laughs> Hadi bakalım CH4. Oo. Aga slot Metin var burada. Bunu ben nasıl keseceğim ya? Her yer paslı bıçak olmuş ya. Arkadaşlar gümüş kılıca bassak mı acaba? <coughs> Ay. Ver ya. Bu sefer size bırakmayacağım abi. Yalnız çok yavaş vuruyor. Yeşil pot lazım. Belki bir şey koparırız bu sefer. Ha, tek ya metinlerin sembolü niye değişmiş lan? Böyle metin mi olur? <laughs> Allah'ım oyun bug'a girmiş bence. Ve çok hile olmuş. Çok. Bakmıyor musunuz siz bu oyuna? Hani Wolf Team gibi bir şey olmuş ya her yer hile. BK düşecek mi? Bak paslı bıçak düştü yine. Kesilecek. Bitti. Şimdi koydum biter. <laughs> Mavi iksir düştü. <laughs> Eyvallah, bunu da razıyız. Öldürücü darbe taşı artı 0 düştü. Adam demir plaka zırh giyiyor. Paslı bıçağı bırakmam sana. Yanglar tırt. Yanglarla işimiz yok. Paslı bıçak düştü. Hadi al. Mavi iksir alalım gidelim abi. Bakın ne yapalım biliyor musunuz? Hileden dolayı kasılamıyor. Artı basalım biz de o zaman. Ama buna değerli taş parçası istiyordu diye hatırlıyorum ya. Aslana istiyordu. Aslan plaka zırha. Bak paslı bıçaklara bakar mısınız? Ben bunlara göre artı basarım şahsen yani. Hatta ayı safrası bulsam kaplana da basacağım ama yok yani. Gümüş kılıç dükkanda vardı. Paslı bıçağı yani nasıl olsa bok gibi yani her yerde bulabiliyorsunuz paslı bıçağı. Gideyim paslı bıçağı bitirene kadar basayım amına koyayım. 11 M'de para var zaten. Ya her yer hile ya, bu oyun hali ne olmuş böyle arkadaşlar? Çok rezalet bir hal almış bence. Yani şu an keyfim de yok yani. Hani sırf artı basma için. Gideceğim de onu da giyemiyoruz. Yani çünkü level'ımız yok. Bunu artı basalım bırakalım bari. Çünkü baksanıza abi her yer hile ya. Bütün slotları zapt etmişler. Her CH'de var bir de. Sanki bu kadar yoktu önceden ya. Ne olmuş ki böyle oyuna bu? Barbar kılıcı ne alaka ya?
Şu iksirler vallahi üf. Hep bir tane bir tane düşüyor. Fark ediyorum, burada gözüküyor. Yeşim taşı kolye. Bu 40 level falandı galiba. 28 level'mış. GP. Bak bana da böyle bosslar denk geliyor. Tamam. Keseriz kardeşim. GP. GP. Al şunu. Hadi bir çırpı daha. Pat. 1. 2. Vurduğun yeri sikeyim savaşçı. Vur lan. Oh işte. Bossları bunlarla keseceğiz. Bu kılıçla keseceğiz mecbur. Çünkü diğerleri vurana kadar adamın canı yenileniyor. Ya yine mi ikisi düştü? Dikkat ediyorum, mavi iksir ne kadar düştü? 20 tane falan vermiş herhalde. Tamam, yine gideri var. Uza lan buradan. Ver bana giyotinimi yine. Şimdi arkadaşlar paslı bıçağımız gırla. Hani artı 6'dan sonra yaksa bile abi. Pardon, artı 4'ten sonra item istiyordu galiba. Bakalım. Tamam. Tamam. Ya çiftel olsaydı daha iyi de şu an elinde bu var. Çiftelde şey istiyordu galiba ya. Değerli taş parçası mı istiyordu? Bakarız o ana şimdi. Evet. Paslı bıçak. Tamam. Artı 6'ya ne istiyor? Şiriken. Artılı var mı? Yok, artısız. Artılı nerede bulacağız? Bilmiyoruz. Bak kaldık. Şu an kaldık işte. Ayı ayak derisi. Şunları da kullansak. Ama paslı bıçaklar. Bu artılı. Bundan bir tane daha bulsaydık keşke. Ayı saframız da yok. Bu kadarcık mı? Yani artı basma serüvenimiz bundan mı ibaret kaldı? Arkadaşlar videomuz çok uzadı. Bakın cidden kasılacaktım abi. Ama her CH'de artık benim girdiğim saat mi çok işlekti bilmiyorum ama her CH'de hile abi. Benim şu an kasılıp level geliştirmem gerekiyor ve yeni artı bastığım kılıçları ve zırhları giymem gerekiyor. Ne güzel tecrübe yüzüğünü basıp kasacaktım çarımı. En azından 25 falan yapmaya çalışacaktım. O da olmadı. Bunlar yüzünden. Sanki girmeyeli çok aşırı hileler artmış gibi hissettim. Yine benim fikrim tabii ki. Yorumlarda yazabilirsiniz. Eğer hileler hakkında görüşleriniz varsa. Ne diyeyim? Sıkıcı bir video oldu. Bunu kabul ediyorum. Ama yine de tek temennim umarım sıkılmamışsınızdır diyorum ve bu videoyu kapatıyorum. Bir dahaki videolarımızda görüşeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.